Evet, 39 ve 40. sayfaya geldik arkadaşlar. Aşağıdaki soruları okuyunuz. Doğru seçeneği işaretleyiniz. Ne diyor buradaki soru arkadaşlar? Yukarıdaki şekilde soru işareti yerine gelmesi gereken ifade hangisidir? Soru işareti burası. Çöpleri çöp kutusuna atmak, kantinde sıraya geçmek, arkadaşlarıma yardım etmek. Evet, olumlu davranışların tamamı. O halde biz burada olumlu bir davranış arayacağız. Arkadaşımın eşyalarını izinsiz almak. Hayır, olmaz. Merdivenleri koşarak inip çıkmaz. Hayır, yanlış. Derste söz hakkı alarak konuşmak. Evet arkadaşlar, bu olumlu bir davranıştır. Doğru cevap o halde C seçeneği olacak. Geçiyorum ikinci soruya. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi kaynakların kullanımı konusunda yanlış bir ifade kullanmıştır diyor arkadaşlar. Ahmet ne diyor bakalım? Kaynaklarımızın tükenebilir olduğunu unutmamalıyız. Bu doğru Ahmet, aferin Ahmet'e. 2. Kaynaklarımız istediğimiz kadar kullanma hakkımız vardır. Hayır, istediğimiz zaman istediğimiz kadar kullanırsak kaynakları tüketiriz, soru işareti. Kaynaklarımızı dikkatli kullanmak hepimizin görevidir. Evet, doğru Onur. O halde Emel ne yapmış arkadaşlar? Emel hatalı bir ifade kullanmış. O halde doğru cevabımız ne olacak? Emel kaynakları kullanma konusunda yanlış bir ifade kullanmış olacak. Emel hata yapmış. Geçiyoruz. 40. sayfada 3. soru. Aşağıda meslekler ve bu mesleklerin görevleri verilmiştir. Bu açıklamada hangisi yanlıştır? Polis güvenliği sağlar. Doğru mu? Evet, polis güvenliği sağlar. Doğru. Veteriner insanları muayene eder ve tedavi eder. Aa, veteriner miydi bizi muayene eden ya? Ya bizi muayene eden doktor değil miydi? Doktordu. Peki veteriner ne yapardı arkadaşlar? Ha, hayvanları muayene ederdi değil mi? Evet, hayvanları muayene ederdi. O halde bu yanlış. Terzi giysi ve sökükleri diker. Evet, doğru. Doğru cevap B. Bakalım ne diyor bu arkadaşımız? Ben pencere kenarında öğretmen masasının önündeki 3. sırada oturuyorum. Öğretmen masası kenarındaki 1, 2, 3. sırada oturuyormuş. Soru ne diyor bakalım? Yukarıdaki görsele göre Çınar 3A sınıfındaki yeri hangi renkle gösterilmiştir? 3. sıra dedik zaten, burası. Çınar'ın yeri o halde burası. O halde sarı, kırmızı, mavi. Çınar nerede oturuyordu arkadaşlar? 3. sıra yani mavide oturuyor Çınar'cığım. 5 ve sonuncu soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi arkadaşlıkla ilgili doğru ifadedir? Doğruyu soruyor bize arkadaşlar burada. Bakalım. Arkadaşlarımız ile sevinç ve üzüntülerimizi paylaşırız. Doğru. Diğerlerine bakalım. Arkadaşım her zaman benimle aynı fikirde olmalı. Hayır, yanlış. Arkadaşımız her istediğini yerine gitmeliyiz. Hayır, yanlış. Doğru olan hangisi? A seçeneği. Arkadaşımız ile sevinç ve üzüntülerimizi paylaşmalıyız. Evet arkadaşlar, test sorularımız da bitti. Etkinliğimiz burada sona erdi. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.